Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz kalıtımdaki gamet hesabı. Hiç vakit kaybetmeden hemen konumuza başlayalım. Konumuzda gamet hesabını etkileyen olasılıktan bahsedelim. Olasılık ne? Her zaman gerçekleşmeyen fakat gerçekleşme ihtimali olan olaylar olarak tanımlanıyor. Ve burada kalıtımı ilgilendiren iki tane faktörden bahsedeceğiz. Birincisi, şansa bağlı olayın bir defa denenmesinden elde edilen diyor sonuçlar diyor, aynı olayın daha sonraki deneme sonuçlarını etkilemez diyor. Örneğin parayı aldık. Paranın diyor birinci defa havaya atıldığı zaman yazı veya tura gelme şansı kaç? Tabii ki bir bölü iki. Aynı parayı diyor ikinci defa havaya attığınız zaman yazı veya tura gelme şansı ne? O da bir bölü ikidir diyor. Peki bana dese ki peş peşe atılan iki paranın iki defa tura gelme şansı nedir derse çarparım ve bir bölü dört ihtimalini bulurum. Buradan yola çıkarsak bir çocuğun kız veya erkek olarak dünyaya gelme şansı ne? bir bölü iki. Aynı aileden ikinci çocuğun kız veya erkek doğma şansı ne? Yine bir bölü iki. Çünkü birbirinden bağımsız olaylardan bahsediyoruz. Peki bana soruda dese ki aynı aileden peş peşe doğacak iki çocuğun ikisinin de kız olma ihtimali nedir derse bir bölü iki çarpı bir bölü iki bir bölü dört ihtimal ortaya çıkar. İkinci kuralımız ne peki? Şansa bağlı iki bağımsız olayın aynı anda birlikte gerçekleşme ihtimali ya da olasılığı bunların ayrı ayrı gerçekleşme olasılıklarının çarpımına eşittir. Aslında az önce bahsettik. Aynı anda havaya atılan iki tane metal paranın yazı veya tura gelme şansı neydi? bir bölü iki idi. Peki bu paraların peş peşe yazı gelme ihtimali nedir derse diyor, işte çarpımlarına eşittir diyor. Burada anlatmak istediği şey bu. Hemen örnek sorumuza devam edelim. Ne demiş? Büyük A, büyük A, büyük B, küçük B genotipine sahip bireyin büyük A, B aleline sahip gamet meydana getirme ihtimali nedir diye sormuş. Öncelikle gamet neydi? Üreme hücresiydi. Yani her özellikten bir tane taşıyordu. Yazalım. A A'dan, B B'den, buradan büyük A, B genotipli gamet istiyor bizden. Bunun oluşma olasılığı. Hemen şöyle yapalım. A A, B B. Bununla bu bir araya gelebilir. A B. Bununla bu bir araya gelebilir. A B. Bununla bu bir araya gelebilir. A B. Ya da bununla bu bir araya gelebilir. A B. Adam benden ne istiyordu? Büyük A, büyük B gametinin oluşma olasılığını. Bu ve bunu istiyor aslında. Yani cevabımız bir bölü iki. Ya bu şekilde çözersiniz ya da yandaki gibi detaylı olarak çözersiniz. Dikkat ederseniz şimdi büyük A, büyük A, büyük B, küçük B. İnterfaz geçirince ne oluyordu? Bunlar kendini eşliyordu. A'lar ve B'ler kendini eşlemiş. Sonra bunların hücrelere gitme ihtimalini soruyor. Büyük A'lar kime gidebilir? Büyük B'ye gidebilir. Büyük A, büyük B'ye gidebilir.
Büyük A küçük B'ye gidebilir. Büyük A küçük B'ye gidebilir. Yani ister detaylı olarak çözün, isterse böyle özet olarak çözün. Zaten cevap ortaya çıkıyor. Yani cevabımız ne? Tabii ki bir bölü iki. Başka bir örnekle devam edelim. Ne demiş? Genotipi diyor. A A, B B, büyük K küçük K, büyük M ve X A, X küçük A diyor. Bu şekilde olan bir canlının diyor A, büyük B, büyük K, büyük M ve bunun oluşma olasılığını soruyor. Şimdi arkadaşlar buradan büyük A ya da küçük A gelme olasılığı kaç? Tabii ki bir bölü iki. Devam edelim. Buradan büyük B gelme şansı ne? Tabii ki bir çarpı. Buradan büyük K gelme şansı ne? Tabii ki bir bölü iki. Buradan büyük M gelme şansı ne? Tabii ki bir. Ve son olarak da bunun veya bunun gelme şansı ne? Tabii ki bir bölü iki. Buradan yola çıkarsak, dikkat edin şimdi. Bunlar birbirinden bağımsız olaylar olduğu için bunların sonucu çarpımlarına eşittir. Yani bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki ne yapar? Tabii ki bir bölü sekiz yapar. Yani cevabımız C seçeneği. Başka bir örnek sorumuza devam edelim. beş farklı karakter bakımından heterozigot genotipe sahip diyor. A A, B B, C C, D D, E E. Bakın bir, iki, üç, dört, beş farklı karakter ve tamamı da heterozigot genotipe sahip olsun diyor. Tüm karakterler bakımından çekinik alele sahip diyor. Yani küçük a, küçük b, C, D ve E gametinin oluşma ihtimalini soruyor benden. Buradan küçük a gelme şansı bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki ve bir bölü iki derseniz ne yapar? bir bölü otuz iki ihtimalle bu gamet ortaya çıkabiliyor. Yani cevabımız Edirne seçeneği. Arkadaşlar öncelikle bağımsız genlerde gamet çeşidini işleyeceğiz. Ardından da bağlı genlerde gamet çeşidini bulmaya çalışacağız beraber. Şimdi bakın A ve B burada farklı karakterleri etkiliyor ve farklı kromozomlar üzerinde bulunuyorsa bunun gösterimi nasıldır? Şöyledir. A, A, B, B. Yani burada adam diyor ki A ve B bağlı olmayan genlerdir. Yani bağımsız özelliğe sahip genlerdir diyor. Devam edelim. Burada A ve B farklı karakterleri etkileyen farklı genler olup farklı kromozomlar üzerinde bulunuyor. Bu olayın adına da bağımsız dağılım diyor. Devam edelim. Diploid canlılarda çiftler halinde bulunan aleller, yani A A ya da büyük B küçük b gibi özellikler diyor. Gametlere giderken diyor bunlardan sadece birini alır diyor. Yani buradan bir gamet meydana geleceği zaman atıyorum A B olabilir ya da küçük A B olabilir ya da bu olabilir. Yani gametlerde her özellikle ilgili bir tane alelgen vardır, mutlaka bilelim. Diyor ki tüm karakterler bakımından bağımsız genlere sahip homozigot bireyler diyor, mayoz sonucu daima tek çeşit gamet oluşturur. Bakın şimdi A A B B C C, D D. Buradan kaç farklı gamet oluşur derse A, B, C, D. Yani tek çeşit gamet oluşturabilirler. Bunu anlatmaya çalışıyor. Çünkü ana bireyin bütün karakterleri homozigot özellikte olduğu için tek çeşit gamet oluşturabilir. Bu arada ana bireydeki bütün karakterler homozigot baskın olmak zorunda değil. Şöyle de olabilirdi. A, A, B, B, C, C, D, D deseydi de yine gamet çeşidimiz bir olurdu. A, B, C, D olurdu. Yani sonuç olarak ister baskın olsun, isterse çekinik özellikte olsun, bütün karakterleri homozigotsa diyor tek çeşit gamet oluşturabilir. Gelelim buraya. Gametler diyor haploid kromozomlu olduğu için her bir karakter için sadece bir tane alel taşıyabiliyorlar. Devam edelim. Bir canlının genotipindeki heterozigot karakter sayısı arttıkça oluşturacağı gamet çeşidi de artar diyor. Bu durumu hemen şöyle özetleyelim. Hemen yazalım. Canlının genotipi, yanına da gamet çeşidi yazalım. Gamet çeşidi. Diyelim ki canlının genotipi büyük A büyük A olsun. Buradan kaç çeşit gamet üretebilir? Tabii ki bir tane. O da büyük A. Devam edelim. Canlının genotipi büyük A küçük A olsaydı buradan iki çeşit gamet üretirdi. Yani ya büyük A'lı ya da küçük A'lı. Devam edelim. Büyük A büyük A büyük B büyük B ile olsaydı buradan da yine bir çeşit üretirdi. O da büyük A B gameti oluşurdu. Gelelim şuna. Böyle olsaydı eğer, iyi bakın şimdi, iki çeşit üretirdi. Büyük A B ya da küçük A B. Geldik buraya. Böyle olsaydı eğer buradan dört çeşit üretirdi. A B, A B, A B ya da küçük A B. Geldik en önemli yere. A A, B B, C C olsaydı buradan bir çeşit üretirdi. Büyük A B C. Son olarak da böyle olsaydı eğer buradan sekiz çeşit üretirdi. Onu tek tek yazmaya gerek yok. Yani ben burada neyi öğreniyorum? Önemli olan karaktere etki eden alel gen sayısı değil, heterozigot sayısı. Örneğin burada kaç farklı karakter var? üç farklı karakter var ama bir çeşit gamet üretebilmiş. Hemen üsttekinde iki farklı karakterden sorumlu aleller var ama dört çeşit üretebilmiş. Üsttekinin dört, alttakinin bir çeşit üretmesinin sebebi ne? Üsttekinin heterozigot sayısı çok. Sonuç olarak alel gen çeşidi arttıkça değil, heterozigot sayısı arttıkça gamet çeşitliliği artar. Evet arkadaşlar, gelelim gamet çeşidini hesaplamaya. Biz gamet çeşidini iki üzeri n ile hesaplıyoruz. Buradaki n neymiş? Heterozigot karakter sayısıymış. Buradan yola çıkarsak az önce yaptık ama tekrar olsun hemen. A A, B B ya da A A, B B, C C ya da A A, B B, C C ya da A A, B B, C C, X Y olsun. Bunlar kaç farklı gamet üretebilir? Beraber gidelim. Önce formülü kullanalım. Burada kaç tane heterozigot var? iki tane. iki üzeri iki ne yapar? dört çeşit gamet üretebilir. Ne onlar? A B, Bu, bu ya da bu gameti üretebilir. Hemen alttakine bakıyorum. Bir tane heterozigotu var. iki üzeri birden ne yapar? iki. Yani bu A, B ve C gametlerini üretebilir ya da A, B, küçük c gametini üretebilir. Yani iki çeşit gamet üretebiliyor. Alttakine iniyorum. bir, iki, üç. iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet üretebilir. Geldik en alttakine. Bakıyorum. Burada bir, iki tane heterozigot var. iki üzeri ikiden ne yapar? dört çeşit gamet üretebilir. Hemen yazalım. A B büyük C X olabilir ya da A B büyük C Y olabilir ya da küçük A B küçük C X olabilir ya da küçük A küçük B küçük C ve Y kromozomu taşıyan gamet üretebilir. Yani sonuçta dört çeşit gamet üretebilir. Hemen örneğimize bakalım. Ne demiş? A A, B B, E E ve F F verilmiş. Buradan kaç farklı gamet oluşabilir diye sormuş. Formülümüz neydi? iki üzeri n'di. N burada neyi ifade ediyordu? Tabii ki heterozigot karakterleri ifade ediyordu. bir, iki, üç tane heterozigot karakteri olduğuna göre iki üzeri üçten toplam sekiz çeşit gamet üretebiliyor. Zaten alttaki şekilde de bunları tek tek açıklamış. Örneğin büyük A ya da küçük A ile başlayabilir diyor. Büyük A diyor, büyük B ile devam edebilir ya da küçük B ile devam edebilir. İyi bakın şimdi. Büyük A, büyük B, büyük E ve büyük F'ye gidebilir diyor. Ama büyük A, büyük B, büyük E nereye gidebilirdi diyor? Küçük F ile eşleşebilirdi diyor. Doğal olarak da F'ler burada iki farklı gamet oluşumunu sağlamış oldu. Hemen alta iniyorum. Büyük A, küçük B ile eşleşebilir ve büyük E ile devam edip büyük F ya da küçük F ile gametler üretebilir. Ya da diyor küçük A büyük B'ye gidebilirdi diyor. E'ler zaten büyük verilmiş, zaten dikkat edin burada homozigot verilmiş. E'ler büyük F'ye ya da küçük F'ye gidip burada da iki çeşit gamet üretimi sağlayabilir. Alta indiğimiz zaman küçük A küçük B'ye gidebilir, büyük E'ye gidebilir ve büyük F ya da küçük F ile iki farklı gamet üretebilir. Toplamda da burada sekiz çeşit gamet oluşmuş olur. Örnek sorumuzda ne demiş? Bağımsız genlere sahip diyor. A A, B B, C C, D D ve X küçük A genotipine sahip bir hücre diyor. En fazla kaç çeşit gamet oluşturabilir diyor. Hemen bakalım. Formülümüz neydi? iki üzeri n'di. N burada neyi temsil ediyordu? Heterozigot karakter sayısını temsil ediyordu. A'lara bakıyorum. A'lar homozigot. Benim işime yaramıyor. B'ler homozigot işime yaramıyor. C'ler de D'ler de işe yaramıyor. Geldik X boyutuna. X'ler de homozigot olduğuna göre buradan bir çeşit gamet oluşturulabilir. O da büyük A, B, C, D, X, A gamet oluşabilir. Başka da gamet oluşmaz arkadaşlar. Yani cevabımız bir. Hemen başka örnek sorumuza devam edelim. Yine bağımsız genlere sahip diyor. dört tane hücrenin genotipi verilmiştir diyor. Yukarıda verilen hücrelerin oluşturabilecekleri gamet çeşitlerini çoktan aza doğru sıralayın demiş. Bakıyorum burada bir, iki, üç tane özellik var ama hiçbiri heterozigot değil. iki üzeri sıfırdan bir çeşit gamet üretebilir. O da büyük A B C gameti. Alta iniyorum. bir, iki, üç tane heterozigot olduğuna göre sekiz çeşit gamet üretebilir. Alta iniyorum. iki çeşit heterozigot olduğuna göre iki üzeri ikiden dört çeşit gamet üretebilir. Ve son olarak alta indiğimde bir, iki, iki üzeri ikiden dört çeşit gamet üretebilir. Buradan yola çıkarsak çoktan aza doğru dediği için iki büyüktür, üç eşit dört büyüktür, bir olması gerekiyordu. Hemen bakıyorum böyle bir durum nerede var? Tabii ki A seçeneğimizde görülüyor. Evet arkadaşlar, gelelim bağlı genlerde gamet hesabına. Farklı karakterlere ait genler diyor aynı kromozom üzerinde bulunuyorsa bunlara bağlı gen denir diyor. Örneğin A A, B B size soruda böyle veriyorsa anlayın ki büyük A ile büyük B bağlıdır. Yani bunun gösterimi şöyledir. Büyük A, büyük B, küçük A ile de küçük B bağlıdır. Sonuç olarak farklı karakterlere etkiden genler aynı kromozom üzerinde bulunuyorsa bunlara bağlı genler deniliyor. Ama şunu unutmayın, Mendel'e göre bağlı gen diye bir şey yok. Mendel'e göre bütün karakterler bağımsız dağılıma sahiptir. Devam edelim. Bağlı genler diyor aynı kromozom üzerinde bulundukları için birlikte kalıtılma eğilimindedir. Yani biri nereye gidiyorsa diğeri de oraya gidiyor. Bunu değiştirebilecek olay crossing over'dır. Birazdan göreceğiz. Homolog kromozomların diyor ayrılması sırasında bağlı genler birbirinden ayrılmadan aynı gamete gittikleri için bağımsız genlere göre daha az gamet oluşumuna sebep olurlar. Bunu şöyle açalım. Bağımsız olsaydı diyorum, bağımsız olsaydı. Bir de bağlı gen durumunda diyor. Bağlı gen durumunda. Bu adamlar bağımsız olsaydı, yani şöyle olsaydı. A, küçük a, B, küçük b. Kaç çeşit gamet üretebiliyordu? İki tane heterozigotom olduğuna göre iki üzeri ikiden dört çeşit gamet üretebiliyordu. Neydi onlar? Yazalım. Bakın büyük A, büyük B ile eşleşebilir. Büyük A, küçük B ile eşleşebilir. Küçük A, büyük B ile, küçük A, küçük B ile eşleşebilir. Yani bağımsız olduklarında dört çeşit gamet ürettiler. Geldik bağlı gen olduklarında diyor. Dikkat edin şimdi burada büyük A nereye giderse büyük B de oraya gider diyor. Çünkü bağlı gen oldukları için birisi nereye hareket ederse o da aynı gamete gitmek zorundadır diyor. Buradan yola çıkarsak Büyük A buraya gittiyse diyor, büyük B de buraya gitti. Diğer hücreye de küçük A, küçük B gameti oluştuğuna göre burada iki çeşit gamet oluştu. Soru şu, normalde dört çeşit oluşan gamet neden iki çeşide düştü? Çünkü bağlı gen ne yaptı? Genlerin beraber hareket etmesini sağlayarak gamet çeşitliliğinin azalmasına sebep oldu diyor. Devam edelim. Bağlı genlerde diyor, crossover'ın gerçekleşmesi durumunda bağlı genler birbirinden bağımsız hareket edebilir diyor. Yani büyük B ile küçük B crossover yaparsa diyor, iyi bakın şimdi, crossing over, bu oluşabilir. Bu oluşabilir. Bu oluşabilir ya da bu oluşabilir. Yani crossover olayı bağımsız gibi hareket etmesini sağlayan bir olaydır. Crossover sayesinde ne oldu? İki çeşit daha oluştu ve gamet çeşidi tekrar ikiden dörde çıkmış oldu. Yani ben neyi öğreniyorum? Eğer bağlı genlerde crossover gerçekleşmezse eğer bağlı genler beraber hareket etmek zorundadır ve aynı gamete gitmek zorundadır. Ama crossover gerçekleşirse bağlı genlerin yeri değişebileceği için gamet çeşitliliği artabiliyor. Devam edelim. Bağlı genlerde crossover olmadığında heterozigot özellikli toplam kromozom çifti sayısı gamet çeşidini verir diyor. İyi bakın şimdi. Buradaki iki üzeri n hala geçerli. Ama dikkat edin bakın. Bağlı genlerde bir tane bile heterozigot varsa ben onu hemen heterozigot karakter sayacağım. İyi bakın. Ne demiş? A A B B'de A ve B bağlı gendir diyor. Yazalım. A A B B diyor. Ama diyor burada A ile B bağlı. Burada kaç farklı heterozigot var? Bir tane. Çünkü bağlı oldukları için bunlar bir çeşit sayıyorum. iki üzeri birden iki çeşit gamet üretebiliyorlar. Hemen bakalım yan tarafa. Bununla bu bağlı olduğuna göre küçük A ile de küçük B bağlıdır. O zaman ya büyük A büyük B ya da küçük A küçük B gameti oluştur diyor. Başka bir örnek yapalım şimdi, iyi bakın. A A B B C C olsun. Burada da A ile B bağlı olsun. Kaç çeşit gamet üretebilir derse crossover olmadan. İyi bakın. Gösterimi şöyle. Büyük A ile kim bağlıymış? Büyük B bağlıymış. Küçük A ile de büyük B bağlı. C'ler serbest gelmiş. Buradan yola çıkarsak üretebileceği gamet çeşidi neyle buluyorduk? iki üzeri n'le. Burada kaç tane heterozigot var? Bağlılar bir. Bir de bu iki. iki üzeri ikiden ne olur? Tabii ki dört çeşit gamet oluşur. Hemen yapıyorum. Büyük A B büyük C ile eşleşebilir. Şu şekilde. Büyük A B küçük C ile eşleşebilir. Ya da küçük A büyük B büyük C ile ya da küçük A büyük B küçük C ile eşleşip dört çeşit gamet oluşturabilir. Başka bir örnek yapalım. A A B B Dikkat edin, C C, D D. Kaç farklı gamet üretebilir? Tabii ki iki tane heterozigotlar olduğu için iki üzeri ikiden dört tane. Niye bunları saymadım? Çünkü bağlı genlerde bu sefer ne yok? Heterozigot karakter yok. O yüzden onu saymadım. Ya da şöyle verseydi bana. A A, B B, iyi bakın şimdi. C C, D D deseydi. Bağlı genlerde crossover olmadan kaç farklı gamet üretilebilir deseydi. Bağlıları bir sayıyorum. Bir de bunu sayıyorum iki. Bir de bunu sayıyorum üç. iki üzeri üçten toplam sekiz çeşit gamet üretebilirdi. Özetleyecek olursak bağlı genlerde bir tane bile heterozigot varsa ben onları hemen sayıyorum. Ama bağlı genlerde heterozigot karakter yoksa, yani bütün karakterler homozigotsa gamet çeşidini etkilemiyor. Mutlaka bilin. Hemen örnek yapalım. Ne demiş? Eşey ana hücresi diyor. A A, B B, D D ve E E şeklinde olan birey diyor en fazla kaç çeşit gamet oluşturabilir diyor. Bakın A B'ler ve D E'ler bağlıymış. Yazalım. A ile B bağlı diyor. O zaman küçük A ile de küçük B bağlı. D'lerle de E'ler bağlıymış. Buradan yola çıkarsak buradan kaç tane gamet oluşabilir diye soruyor. Gamet çeşidi diyor. Neyi soruyordu? En fazla diyordu. Dikkat edin. Ve ne yazıyor alttaki notta? Crossover görülmemiştir diyor. Yani crossover görülmeden en fazla kaç çeşit gamet üretebilir? Ben böyle bir durumda hemen iki üzeri n'i devreye sokuyorum. Neyi hesaplayacağım ben burada? Heterozigot sayısını. Bakın bunlar bağlıydı. Bir de bunlar bağlıydı. Burada kaç çeşit heterozigot var? Tabii ki iki çeşit. Doğal olarak da iki üzeri ikiden dört çeşit gamet üretebilir. Hemen yazalım. Büyük A B D yazalım. Büyük A B D E. Başka? Büyük A, büyük B, büyük D, küçük E. Başka? Küçük A, küçük B, büyük D, büyük E. Yani şu olay. Ya da küçük A, küçük B, büyük D, küçük E. Yani şu olay. Buradan yola çıkarsak toplam kaç çeşit gamet üretebildi? dört. Yani bunlar ister tek tek yazın ya da formülden heterozigot üzerinden hesaplayabilirsiniz. Ne demiş? Diploid bir canlının sahip olduğu kromozomlar aşağıdaki gibidir diyor. Yukarıda verilen eşey ana hücresi diyor. En fazla kaç çeşit gamet oluşturabilir? Yine crossover görülmemiştir diyor. Bakıyorum bir, iki, üç çeşit heterozigot olduğuna göre iki üzeri üçten ne diyebilirim? sekiz çeşit gamet üretebilir. Şimdi tek tek yazalım hatta bunu. Arkadaşlar şu an ekranda oluşabilecek sekiz çeşit gameti görüyorsunuz. Az önce formül ile ifade ettiğimiz sekiz çeşit gametin oluşma ihtimali zaten tek tek detaylı olarak aşağıda verilmiş. Evet arkadaşlar ne diyor? Bağlı genlerde diyor crossover olduğunda gamet hesaplama nasıl gerçekleşir?
Bağlı genler gamet oluşumu sırasında crossing over gerçekleşmediğinde gametlere birlikte gidiyordu. Ama gamet oluşumu sırasında crossing over gerçekleşirse diyor birbirinden ayrılarak hareket eder diyor. Hemen alttaki örneğime bakıyorum. Ne demiş? Büyük A ile büyük B bağlıymış. Küçük A ile de küçük B bağlıymış. Normal şartlar altında yani crossing over'sız olsaydı diyor ya bu oluşurdu ya da bu oluşurdu. Yani iki çeşit gamet oluşurdu. Sebep crossing over'ın olmamasıydı. Adam da diyor ki işte crossing over gerçekleşirse diyor A B ya da A B'den bunlar veya bunlar yer değiştirebilir diyor. Yani crossover gerçekleşirse bağlı olmalarının aslında hiçbir önemi kalmıyor. O yüzden cümleme dikkat edin. Bağlı genlerde crossover gerçekleşirse olayı bağımsız gibi düşünün. Yani bağımsız gibi düşünürsem iki tane heterozigot olduğuna göre iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşturabilirler. Hemen yandaki şekilde bu durumu açıklayalım. Ne demiş? Bakın büyük A B oluşmuş, küçük A B oluşmuş. Zaten bunlar için crossover'a gerek yoktu. Hemen yana bakıyorum, ne olmuş? Küçük A ile büyük B yan yana gelmiş. Büyük A ile de küçük B yan yana gelmiş. Yani crossover ne yapmış? Gamet çeşitliliğini ikiden dörde çıkarmış oldu. Örnek sorumuza devam edelim. Diploid özellikli bir canlının sahip olduğu kromozomlar aşağıda verilmiştir diyor. Genotipi verilen bu hücreden K, M, N gametinin oluşma ihtimali nedir demiş. Crossover gerçekleşmemiştir diyor. O zaman bunun gelme şansı ne? Tabii ki bir bölü iki. Büyük N'nin gelme şansı ne? Tabii ki bir bölü iki. İkisinin bir araya gelme ihtimali ne? Tabii ki bir bölü dört. Bana şunu sorsaydı eğer, küçük K, küçük M, küçük N'yi sorsaydı. Dikkat edin, crossover gerçekleşmeseydi. Bunlar bağlı gen olduğuna göre beraber hareket etmek zorundaydı. Bunun veya bunun gelme şansı ne? Tabii ki bir bölü iki. Büyük N ya da küçük N'nin gelme şansı ne? O da bir bölü iki. Bu da eşittir yine bir bölü dört çıkardı. Evet arkadaşlar, son örnek sorumuza devam edelim. Bir canlının eşey ana hücresinde görülen kromozomlar aşağıda verilmiştir diyor. Eşey ana hücresinde crossing over olduğunda, crossing over ve olmadığında gerçekleşen gamet çeşitleri hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakın şimdi. Crossing over yoksa ne yapıyordum? iki üzeri n'de direkt heterozigotları sayıyordum. Heterozigotlar. Bakıyorum. Bir tane bu. bir, iki, üç. iki üzeri üçten ne yapıyorum? sekiz çeşit gamet oluşturabiliyorum. Crossing over varsa bağlı olmalarının hiçbir önemi yoktu. Bağımsız gibi düşünüyordum ve bütün heterozigotları sayıyordum. Buradan yola çıkarsak bir, iki, üç, dört çeşit heterozigot olduğuna göre iki üzeri dörtten on altı çeşit gamet üretebilir. Buradan yola çıkarsak sekiz ve on altı nerede var? Bursa seçeneğimizde var. Evet arkadaşlar, gamet hesabı ile ilgili bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuza kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşça kalın.